Gastronomi kenti Hatay'da diyetisyen olmak. Evet, bugün videomuzda bunu işleyeceğiz ve yanımda diyetisyen Sedef Yeral var. İlk sorumu kendisine soruyorum. Merhaba Sedef Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Tabii ki de her meslekte olduğu gibi bizi de çok etkiledi. Kötü yanları da oldu. Ama her kötü şeyde olduğu gibi aslında biraz iyi yanlar da vardı. Şöyle ki iletişim açısından mesela bizim meslekte biliyorsunuz iletişim çok önemli. Danışanlarımızla ister istemez iletişimimiz birazcık azaldı. Özellikle yüz yüze olan görüşmelerin birçoğu online'a döndü. Tek iyi yanı olarak bakacağım şey de şu aslında. Pandemi öncesinde sadece sağlıklı beslenmeyi öğrenmek, çocuklarına mesela sağlıklı beslenmeyi öğretmek adına başvuranların sayısına göre şu an çok daha fazla. Bu da aslında toplumun bilinçlenmesi için sağlığın ne kadar önemli olduğunu, beslenmenin sağlıktaki yerini öğrenmeleri açısından birazcık daha iyi oldu diyebilirim. Online çalışma aslında bazı meslekler için pandemi süreciyle hani tanıştıkları bir şey olabilir aslında ama bizim meslek için hep var olan bir şeydi. Biz çok fazla hani online olarak da çalışıyorduk. Bu konuda biraz avantajlı mesleklerden diyebilirim. Uzaktan da çalışma imkanımız oluyor. Fark olarak da şöyle, çok daha fazla online'a başvuran danışan sayısı arttı, öyle diyebilirim. Ya da şöyle, daha önce online olarak çalıştığımız kişiler hep şehir dışı, yurt dışı falan oluyordu. Şu an aynı mahallede bile olup online olarak çalıştığımız danışanlar oluyor durumlarından dolayı ya da yüz yüze başlayıp online devam ettiğimiz ya da tam tersi. O yüzden bizi hani çok fazla bu konuda etkiledi diyemem. Yani online zaten bizim mesleğimizde hep vardı. Evet, tam bir yemek cennetinde yaşıyoruz gerçekten. Ama ben Antakya'da diyetisyen olmayı çok seviyorum. Çünkü Antakya'da diyetisyenseniz diyet listeleriniz hiç monoton olmuyor. Çok fazla çeşidimiz var. Belki Antakyalı olmasaydım çok zorlanabilirdim gerçekten. Ama ben de bu kültürde büyüdüğüm için az çok danışanlarımın neler isteyebileceğini tahmin edebiliyorum. Beklentilerini öngörebiliyorum, öyle söyleyeyim. Aslında en zor tarafı şu, biliyorsunuz birçok kültürün bir arada olduğu bir toplumdayız. Farklı kültürler, dinler, mezhepler ve çoğunun da çok fazla özel günleri, anma günleri, bayramları falan var ve nedense bunların hepsi yemeklerle bağlantılı. Her kültürün farklı bir yemeği oluyor ya da tatlısı oluyor. Her günün farklı bir menüsü oluyor falan. O yüzden bu konuda danışanlarımla porsiyon miktarı, yeme sıklığı gibi konularda çok fazla pazarlığa oturduğumuz oluyor açıkçası. <laughs> Bir de şöyle bir şey var. Bizim çok fazla biliyorsunuz mezelerimiz, aperatif yemeklerimiz çok fazla. Sağlıklı yemek bulmamız çok kolay oluyor Antakya'da. Çünkü mezelerimiz ya da ana yemek bile olsa sebzelerle bütünleşmiş ana yemeklerimiz de çok fazla. O yüzden diyete uydurabiliyoruz. Tabii ki de en büyük sıkıntılardan biri de miktar. Çok fazla yemek düşkünü bir toplumuz çünkü. Onda da tabii artık bize düşüyor. Yani onun eğitimini vermek, bilinçlendirmek bize düşüyor. Evet, sosyal medyanın da bu kadar çok yaygınlaştığı bir dönemde bilgi kirliliği de çok fazla olmaya başladı. İnternetten bulunan herhangi bir X diyeti ya da komşunun gelininin yaptığı bir diyet vesaire çok fazla hani bu şeylere yönelenler oluyor. Ama aslında bu gerçekten çok önemli bir nokta. Çünkü kişi istemeden de sağlığını riske atabiliyor. Çok zararlı diyetler gezdiğini görüyorum. Aslında çok fazla diyet olarak da bakmamamız gerekiyor. Sağlıklı beslenme bizim işin temeli. Siz sağlıklı beslendiğiniz zaman zaten ve hareket ediyorsanız fazla yağlardan kurtulabiliyorsunuz. Ama önemli olan işte o sağlıklı beslenmeyi uygulayabilmek, onu öğrenebilmek ve biraz daha hayatınıza adapte edip kalıcı olmasını sağlamak diyelim. Bunu da tabii ki de bir uzmandan öğrenebilirsiniz. Sürekli kısa süreli diyetler yapılmasını asla tavsiye etmiyorum. Bir yaşam tarzı haline getirilmesi gerekiyor ve bu konuda kesinlikle uzmanlardan destek almaya çekinmemeleri gerekiyor. Tabii ki hiçbir meslekte sabit bir kazanç olmadığı gibi bizde de çok fazla geniş bir kazanç skalasından bahsedebiliriz aslında. Şöyle ki şu an asgari ücretle çalışan bir diyetisyen de var. Aylık 15.000 lira kazanan diyetisyen de var. Bu tamamen nerede çalıştığınız, kurumunuzun hitap ettiği kesim, uzman olup olmamanız, kıdemli olmanız, kaç yıldır bu işi yapıyor olmanız gibi birçok etken var aslında. Bir diyetisyen mezun olduktan sonra birçok alanda çalışabilir. Çalışma alanı olarak çok geniş bir meslek aslında. Devlette olunca zaten düşük bir memur maaşından hani en düşük seviyeden başlayıp yavaş yavaş ilerliyorsunuz vesaire. Onun dışında özel kurumlarda çok fazla çalışabiliyorsunuz. Özel hastaneler, bakım evleri, Onun dışında yemek şirketleri, spor merkezleri gibi birçok çalışma alanı var. Buralarda da bazen prim usulü oluyor. Bazen de işte ortalama bir maaşla çalışıyorsunuz. Ben özel klinik, kendi kliniğimde çalışan bir diyetisyen olarak şunu söyleyebilirim. Kendi kliniğinizi açmak istiyorsanız tabii ki bunun bir de ekstra giderleri oluyor. O kısım da çok önemli. Onu da hesaba katmanız gerekiyor. Çünkü ücretleri siz belirliyorsunuz. Evet, ama burada kazanç içinde ne kadar üretken olduğunuz da çok önemli. Sürekli gelişen bilimi takip etmeniz gerekiyor. Reklamlarınızı yapmanız gerekiyor vesaire, bir sürü etken var aslında. Genel anlamda baktığınızda çalıştığınız muhit ya da şehir, hitap ettiğiniz kesime bağlı olarak kazanç olarak da aslında ne beklediğinize de bağlı. Siz bütün giderlerinizi karşıladıktan sonra onun üzerine çıkarak gelir elde edebiliyorsanız aslında para var diyebiliriz yani. Özellikle de özel klinikte çalışan diyetisyenler olarak aslında diyetisyenlik bizim hayatımızın büyük bir kısmını kaplıyor. Yani mesleğimiz bir bakıma hayatımız oluyor. Çünkü online süreçler de çok fazla arttığı için sürekli iletişimde olduğumuz danışanlarımız da çok fazla oluyor. Telefona sürekli bakmamız gerekebiliyor, o an bir şey sorabiliyor, danışmak istiyor. Bu gibi şeyler çok fazla. Yani gerçekten biraz fedakarlık gerektiren bir meslek diyebilirim. Özellikle böyle özel klinikte çalışıyorsanız. 5'te burayı kapattım, çıktım çoğu zaman olmuyor maalesef yani. O yüzden sevmek çok önemli aslında. Toplumu ilgilendiren bir konudan bahsetmek istiyorum. Şu an özellikle aklıma gelen ve benim çok müzdarip olduğum bir konu. Bazen danışanlarımla sohbet esnasında ya da dışarıda bir şahit olduğum bir konuşmada şu cümlelere rastlayabiliyorum. İşte hocam ben hiçbir şekilde eve paketli ürün almıyorum ama çocuğum sadece ders çalışsın diye çikolata alıyorum. Ya da ben sebze yemeyi çok severim ama çocuklarım hiç yemiyor diye ben sadece kendime yapıyorum gibi. Aslında bu çocuklar için, gelecekleri için çok sıkıntı bir durum. Şöyle ki yemekleri, özellikle de sağlığa zararlı olan yiyecekleri çok fazla ödül olarak nitelendirmek çocukların geleceği açısından çok ciddi obezite sıkıntısına sebep oluyor. Ki şu an çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi obezite. Bu nedenle beslenme eğitimi kesinlikle çocukluktan verilmesi gerekiyor. Çünkü obezitenin temelleri çocuklukta atılıyor. Bu konuda Beslenme uzmanlarına danışmaktan çekinmesinler. Mümkün olduğunca ebeveynlerin, öğretmenlerin, akrabaların, yani çocuklar üzerinde aslında kendini sorumlu hissetmesi gerekiyor. Nasıl eğitimlerine önem veriyorsak, gelecekleri için iyi bir eğitim almalarını sağlıyorsak, kesinlikle sağlıklı beslenmeleri için, sağlıklı bir yaşam sürmeleri için bu da bizim bir görevimiz aslında. Eğitmek ya da eğitimine destek olmak diyelim. Toplumumuzda diyetisyene sadece kilo vermek için gidilir gibi bir algı var. Son zamanlarda bu biraz daha yıkılsa da genel anlamda öyle evet bakılıyor. Ama aslında diyetisyenlerin birçok görev tanımı var. Hastalıklarda beslenme tedavisi, evet kilo alma, kilo verme ya da sadece beslenme eğitimi gibi birçok alanı var. Bu nedenle hani beslenme konusunda yardım almak isteyen, herhangi bir şekilde danışmak isteyenler için kesinlikle işin uzmanından destek almalarını tavsiye ediyorum.
Videomuzda diyetisyenlik mesleğine dair merak ettiğim her şeyi sordum. Çok da güzel cevaplar aldım. Bence güzel de bir video oldu. Dikkat çektiğimiz nokta da şu: sağlıklı beslenme konusunda lütfen uzman kişilerden yardım almaya çalışalım. Videoma katkı gösteren diyetisyen Sedef Yeral'a da çok teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarında buradan ekliyorum. Kendisine ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sonraki meslek hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.